Arkadaşlar herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cenk Sezer. Bugün yine yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Yeni bir video diyorum. Biraz spontan gelişti arkadaşlar. Spontane bir şekilde gelişti. Bu LUNABURN ile ilgili bir hashtag var şu anda. İşte bu Dvon mudur nedir? Şimdi biraz ona bakacağım arkadaşlar. Kafama takıldı. Sizlere de bir bilgi vermek istedim. Hayatımda ben böyle saçma sapan böyle yani neyse bu kadar saçma bir şey görmedim diyeyim. Kibarca geçiştirelim. Bize yakışan şekilde kibarlığımızı bozmadan devam edelim. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir gündeme geleceğim. LUNABURN diyor arkadaşlar. Yani burada biraz da tweetlere de burada bakalım. Bir hesap arzın %40'ını cüzdanına toplamış şeklinde bir grup yatırımcı ise kendi Luna'larının yakımı için Terra yetkilileriyle iletişime geçmiş. Yani böyle bir saçmalık olamaz. Yani 1000x yapalım, en az 1 trilyon yakmalıyız. Kimse 3-5 demesin, son kurtuluşumuz bu demiş. Gerçekten çılgınlık arkadaşlar. Buna gerçekten inanamıyorum. Şimdi biz bunu ben size dilimin döndüğünce anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar şimdi bu adamlar ellerinde örnek veriyorum 1 milyon adet Luna varsa, fiili dağılımda gezen bir Luna varsa 1 milyon adet daha çıkardılar. Yani sizin elinizdeki 1 milyondan birer dolar olsa, sallıyorum rakamları. Elinizdekinin değeri 1 milyondan birer dolarsa 1 milyon daha çıkardılar. Sizin ne oldu? 2 milyon fiili dağılımda adet olunca sizin elinizdeki 1 milyon olan şeyin değeri düştü. Kabaca anlamı bu. Yani bir taraftan arz yapıyor. Değeri düşünce sen de diyorsun ki bizim coinleri yakalım, burn yapalım, yakalım. Tekrar bunun değeri artsın diye. Yani sen onun değerinin düşürdüğü şeyi elindekini ona karşılıksızca verip Dvon muydu neydi ya, ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Şuradan da bir gireceğim. Dvon muydu neydi bir bakalım arkadaşlar. Do know muydu neydi? Dvon muydu? Gerçekten inanılmaz bir şey. Ona biri tweet atmış galiba. İşte şu. Give us a burn Luna address, we will burn it for you diyor. Enteresan, inanılır gibi değil. O da ya bu tamamen bir düzmece bir şey olduğunu artık ben kesinlikle eminim. Yani bu kadar insanların aklıyla da oynanmaz. Çok büyük spekülasyon, manipülatif hareketler arkadaşlar. Bunun finalinde ne olabilir? Bunun finalinde bir şey söyleyeyim mi size? Yani ben kesinlikle zaten altı sat tavsiyesi bu kanalda hiçbir şekilde vermiyoruz ama yarın bunlar bunu tekrar çıkarabileceğine bile ben inandım. Çünkü çok büyük bir dolap dönüyor, çok büyük bir üçkağıt dönüyor. Ben size nacizane hani sevdiğiniz, takip ettiğiniz, değer verdiğinizi biliyorum tecrübemize, bilgimize. Nacizane bir yani bir kardeşiniz olarak, işte küçüklerin abisi olarak, yaşıtlarımın arkadaşı olarak şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bu iş artık bir kumardır. Yani Bitcoin dışındaki, Ethereum dışındaki bütün coin işi kumara dönmüş arkadaşlar. Birilerinin manipülatif ağzından çıkan sözlere dayalı yapılmış hareketler, eylemler. Hatta bugün benim takipçilerimden de bir tanesi Dün sıfırlıyordu. Almış olsaydık çok para kazanacaktık diye bir tweet atmış. Bugün bana benim yazdığım bir şeye cevap vermiş. Hala diyorum böyle cevaplar var. Ya kardeşim senin elindeki para sınırsız bir para değil ki. Dün sıfırı tüketirken almasaydın, 2 gün önce alsaydın yine sıfırı tüketirken param batacaktı. Future kullansaydın, margin yapsaydın batacaktın. Yani bu artık kumara dönmüş. Ben sizlere şunu söylüyorum. Bakın kesinlikle para sizin, keyif sizin. Alırsınız da satarsınız da. Alan kazanabilir. Fakat batıyorsunuz arkadaşlar. Göz göre göre silkeliyorlar. Bu oyundan sizin galip çıkabilmeniz bence çok zor. Benim elimde hiç Luna yok. Ben sadece size bunu söylemek için bu yayını açtım. Çok büyük bir dolap dönüyor. Ha, şansı yaver gidenler kazanabilir mi diyeceğim. Aklım, beynim, dimağım almıyor arkadaşlar. Yani kazanma olasılıklarını çok az görüyorum. Sebebi herkesin elinde milyonlarca Luna var. Adam 3 milyon Luna'sının 2 milyonunu vermiş. Elinde hala 1 milyon Luna var. Gider bu 1 dolar olursa senin 1 milyon doların mı olacak? Allah akıl fikir versin diyorum. Allah ıslah etsin diyorum arkadaşlar. Bu kısa bir yayın olduğu için çok uzatmayacağım. Yani kanalımıza hoş geldiniz, işte ne bileyim beğeni yapın falan diye de bitirmeyeceğim. Bunu gerçekten acil ve ivediliği olduğu için, önemlilik arz ettiği için biraz insanlara akıl fikir olsun diye çektim bu yayını. Yani söyleyebileceğim de başka bir şey yok. Bir Luna'ya da bir bakalım açmışken. Kısaca ona da girelim yani. Bir aklım almıyor artık. Bu iş çığırından çıkmış durumda. Hemen şöyle bir aşağıya gelelim. Luna'yı kaldırmış mıyız burada? Zaten kendi kalkmış. Boost diye bir şey var. %2 boost'a döndü galiba bu. Şeydeki Binance'in USD'sine döndü galiba. Yani bir grafiğine bir bakalım yine de. Grafik derken bile utanıyorum arkadaşlar. Bunun artık grafiği, tekniği, mekniği olmaz. Birisi de gelir de Luna'nın tekniğine bak falan filan. Bu ne ya? Ya bu ne? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır bu ya? Ya bu insanları birebir soymaktır. Ya bunun neyine bakacağım? Seviyesi görünmüyor. 1 2 1 2 1 2 bu ne ya? Günlük bakıyoruz arkadaşlar da 15 <laughs> dakikalığına bakalım. Her sinirlerim bozuldu. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Ya söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Zaten şöyle bir bakayım diye açtım. Dediğim gibi dikkat edin, burada çok büyük bir dolap var. Buraya koyduğunuz parayı artık kaybetmeyi göze alarak koyun. Bunda her türlü dolabı çevirirler. Ha, ben çok marjinal yerlere gider mi? Gideceğine pek ihtimal vermiyorum. Zaten şu anda da neredeyse bunu şöyle düşünün artık, sıfırlarını saymayın. 1834 gibi bir fiyat düşünün. <clears throat> Ya geride geldikçe gelecek. Bu Shiba mı ne vardı, bir şey vardı. Onu da hiç beğenmiyordum açık konuşmam gerekirse. Biraz hareketi de onu andırıyor. Ben sadece bir uyarı niteliğinde çektim arkadaşlar. İnanılmaz tuhaf bir piyasa. Kendinize iyi bakın. Gecenin bu saatinde 00.21'de Luna Burn'u görünce hani çekmek istedim. Durum budur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Paranıza dikkat edin. Bol kazançlar her şeye rağmen. Şaka gibi ya.